Silivri'de denizi kirleten Elmalık Deresi'nin haberini yaklaşık 10 gün önce ekranlarınıza getirmiştik. Bölge halkı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çözüm bekliyordu. ATV Haber bugün fikri takip için yine aynı noktadaydı. Günlerden pazar, sıcaklıkta 35 derece olunca haliyle plaj tıklım tıklımdı ama değişmeyen tek şey denize akan pislikti.
Hastayız yani, akrabalarım hasta, komşularım hasta.
Siz burada denize girer misiniz?
Asla girmem.
Fabrikalardan gelen kimyasal atıklar var.
Tonlarca pislik denize akıyor, suya giren hasta oluyor ama ısrarla önlem alan yok.
Ambulansla gittim.
Buraya girdiğiniz için.
Evet.
Ne oldu?
İshal, kusma, bayağı baygınlık. Sonra ambulans gelip aldı beni.
İşte bir türlü düzelmeyen, düzeltilemeyen, düzeltmek istenmeyen veya ıslah edilmeyen derenin halini görüyorsunuz. Tonlarca çamur, pislik buradan akıyor, akıyor, akıyor ve hemen arkamda denizle birleşiyor. İşin en tehlikeli tarafıysa tam da birleştiği noktada ve civarında yüzlerce insan gördüğünüz gibi denize giriyor. Hastalık riski de kat be kat daha da artıyor ve maalesef ısrarla ve ısrarla bu bölgeye önlem alınmıyor.
Pis abi ya, temizlemiyorlar, önlem almıyorlar ya, hep rezil şey.
Ama girmeye devam ediyorsunuz.
Ne yapalım? Pazar günleri mecbur gireceğiz.
Yani haberimiz yok ya, bilmediğimizden dolayı giriyoruz. Söylenseydi girmezdik veya bir uyarı yapılsaydı.
10 gün önce ATV Haber ekibi doğrudan Marmara Denizi'ne akan Silivri'deki Elmalık Deresi'ni görüntülemişti. Fabrikalardan gelen kimyasal atık ve pislikler büyük bir çevre felaketini andırıyordu.
Yaklaşık 10 gün önce yine buradaydık ve yandaki ekranda buradaki rezilliği bu şekilde anlatmıştım. Bir mahalle kelimenin tam anlamıyla ayağa kalkmış durumda çünkü sağlıkları tehdit altında. İşte bakın derenin halini görüyorsunuz. Rengi değişmiş, ağır koku var, pislik var, nefes alınmıyor ve işte tam da bu noktadan denizle birleşiyor. Aradan 10 gün geçti ve maalesef hiçbir şey değişmedi. Dere yine pis, yine ağır kokuyor, yine lağımı denize taşıyor. İşte görüntü zaten her şeyi anlatıyor. Göğsünüzdeki sivilceler nasıl oldu?
Buraya girdim, 2 gün sonra oldu.
Şu an hastaneden geliyorum. Doktor görünce inanamadı. Hemen yatıyorsunuz, serum bağlıyoruz dediler.
Bölgede 10 gün sonra da manzara aynıydı. Hafta sonu olduğu için yüzlerce insan yüzüyordu ancak lağım ve pislik yine denize akıyordu.
Bu kadar kötü bir denizden aldıkları mikropla hayatına devam etmeye çalışıyorlar maalesef.
Benim iki tane çocuğum da denize girdi ve ertesi günü hastalandı, hastaneye kaldırdı.
Ne oldu?
Serum takıldı. İshal, kusma, mide bulantısıyla başlıyor.
Bölge halkı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden hala çözüm bekliyor.